Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi Düzce'de de on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı coşkuyla kutlandı. Saat on dokuz on dokuz itibariyle Düzce on sekiz Temmuz Şehir Stadyumundan da İstiklal Marşı sesi yükseldi. Etkinliğe Düzce Gençlik ve Spor İl Müdürü İsa Yazıcı da katıldı. Yazıcı tüm Türkiye'de düzenlenen İstiklal Marşı okuma etkinliği ile alakalı şu ifadelere yer verdi.
İlimizde bir haftadır çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Bugün de Düzce'de on sekiz Temmuz Düzce Stadyumumuzda Türkiye genelinde yapılan bir etkinlik, İstiklal Marşı okuma etkinliği. Biz de Düzce'mizde sporcularımızla, gençlerimizle, vatandaşlarımızla saat on dokuz on dokuz gece tüm Türkiye'de olduğu gibi burada da gür sesle güçlü bir şekilde İstiklal Marşımızı okuduk. Gençlerimize ve sporcularımıza çok teşekkür ediyorum. İnşallah nice yıllara, nice güzel günlerde bu İstiklal Marşımızı daha gür sesle, daha ileriki yıllarda daha güzel bir şekilde okuruz.
Türkiye genelinde vatandaşlar saat on dokuz on dokuzda evlerinin balkon ve pencerelerinden ellerinde Türk bayraklarıyla İstiklal Marşı'nı okudu.